Ve piyasalardaki son duruma bakacağız. Değişmeyen gündemimiz koronavirüs. Aslında G20 Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları bugün bir telekonferans aracılığıyla olağanüstü bir toplantı gerçekleştirecek. Koordineli ekonomik eylem planlarının ele alınacağı toplantı Türkiye saatiyle 14'te başlayacak. Onlarca teşviğe rağmen piyasalar kendini bulamıyor. Avrupa borsalarında bugün %5'e yaklaşan düşüşler var. Bu içeriye de yansıyor. Borsada %3'e yakın bir kayıpla 83.600'lerde BIST yüzde son durum devam ediyor. Dolar 6.60 seviyesini test etti. Şu anda 6.59'da Euro Türk Lirası 7.01'den geçiyor. Aslında ons tarafında da biz 1500 doların altında bir seyir izliyoruz. Dolarda yükseliş gram altında bir parça yukarı çekmiş durumda. İçeride altın fiyatlarına da bakacağız ama Euro dolar paritesinde dolar lehine bir hareket var. Dünyada dolar değer kazanırken bunun içeriye yansımasını da görüyoruz. Hem dolar TL tarafında hem de ons düşmesine rağmen gram altında burada son durumu da birazdan ekranlarınıza getireceğiz. Gram altın tarafında da özellikle bir yansıma var. Gram altın 316 lira, çeyrek altın 517, yarım altın 1022 ve tam altında 2063 lira. Aslında piyasalara dair bir yorum alma zamanı. İntegral Yatırım Araştırma Direktörü Tuncay Turşucu bu bölümde karşımızda olacak. Hemen aslında piyasaların şu anda tam olarak neyi fiyatladığını, önümüzdeki süreçte normalleşmenin neye bağlı olacağını da soralım. Tuncay, ne dersin? Genel hatlarıyla piyasalarda hareketler çok sert. Açıklanan onca tedbire rağmen, pakete rağmen hareketlerdeki sertlik aslında artarak da devam ediyor. Yani bu iş nereye varabilir? Yeni tedbirler bekliyor musunuz? Nasıl öngörüyorsun?
Evet, yani bir öngörü yapmak aslında zor. Buradaki sıkıntı şurada. Virüs yüzünden evet, yani ekonomiye yönelik oldukça olumsuz beklentiler var. Bunu da hepimiz izliyoruz. İşte ikinci çeyrek içinde %50 gibi bir tahmin var ki bu şu ana kadar duyduğumuz en sert tahmin oldu. Küçüleceğiz ama bir şekilde küçüleceğiz. Zaten bugün borsalarda hisse senetlerine yapılan satışın en önemli sebebi de bu. Yani şirketler daha az kar edecekler, daha az satacaklar ve bunların da fiyatı da bunlara paralel olarak da düşecek. Şu anda sattığımız şey bu ama kimse şunun hesabını yapamıyor. Yani 2020 yılı içinde bir firmanın cirosu ne kadar azalacak? Yani %20 mi azalacak, %30 mu, %50 mi azalacak? Kimse bunun hesabını şimdiden yapamıyor. İşte bu da maalesef olumsuz da bir hava yaratıyor. Ve bu süreçte uzadıkça tabii mesela şimdilik dikkat edersen o tahminler hep ikinci çeyreğe yönelik, yani henüz üçüncü çeyreğe yönelik herhangi bir yorum yok, yorum yapan da yok. Ama bu süreç uzarsa tabii Mayıs, Haziran gibi falan, o zaman üçüncü çeyrek de gidecek. İşte o zaman ilave satışlar tekrar olabilir. Şimdilik gidişat olumsuz, fiyatlamalar olumsuz.
Vaka sayısında bütün dünyada vaka sayısında bir kontrol altına alındığı haberi olmadan da herhalde bu psikolojiler de hemen hemen düzelmeyecek, öyle bir hava var açıkçası Berfu.
Tabii bir yandan da hem dışarıdaki hava belirleyici hem içeride bizdeki yansımaları, yani borsa ve dolar için önümüzdeki süreçte ne öngörmek lazım?
Yani 83 bin, 82 bin şimdilik önemli bir destek. Fakat bunun altına inerse 70 bine dek düşüş olabilir. Yani ilave bir %10 daha düşüşten bahsederiz. Bu arada Amerika'da S&P endeksinin 2350 seviyesinin aşağısına düşmesi çok çok olumsuz bir durum. Yani orası 1800'leri falan işaret ediyor şimdiden. Eğer o taraf böyle bir düşüş yaparsa bizde de endeks muhtemelen 82 binin aşağısına düşebilir. Tabii ki bunu bir izleyeceğiz. İzlemekte de fayda var. Kurda dünya borsalarındaki bu olumsuz havalar sürdüğü sürece yukarı doğru hareket sürecektir diye tahmin ediyoruz. Yani 6.80 ve ileride de 7 seviyesi ileriki haftalarda hala bu hava sürerse muhtemelen ulaşılabilecek seviyeler olacaktır ama biz bu hareketin çok sert olacağını zannetmiyoruz açıkçası. Biraz daha yavaş yavaş, yumuşak yumuşak olabilir. Aksi de şunu da söyleyelim, yani mutlaka olumlu haberler alınırsa bu vaka sayılarıyla ilgili olmak üzere ya da bir aşı veya ilaç haberi ama Dünya Sağlık Örgütü'nün ağzından çok böyle resmi bir şekilde bir haber olursa da bu sefer de ters yöne doğru çok sert hareketler oluşabilir. Borsalarda çok hızlı yükselişler olabilir. Kurda çok hızlı bir şekilde de aşağı doğru düşüşler yaşanabilir. Bu da bence önemli bir faktör ama sanki kısa süre içerisinde böyle bir haber çok fazla olmayacak gibi bir ortam var ama umarım olur.